Dediğim gibi Perşembe gününe kadar il başkanıyım ama tek tek üyelerimizle, partililerimle, benim arkadaşlarımla, mensup olduğum ve mensup olmaktan gurur duyduğum Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımla böyle yüz yüze vedalaşmayı, onların helalliğini almayı uygun buluyorum. Tabii bu seçimler bizim için çok da iyi geçmedi. Önce ona değinmek isterim. Burada bir sorumluluk varsa ve hiç kimse bir sorumluluk üstlenmiyorsa bu seçimlerle ilgili her zaman söylüyorum, sorumlu benim. Ben 31 Mart günü sabah 9'da işimin başındaydım gene. Bu konuyla ya da üstlendiğim sorumlulukla ilgili her türlü yüzleşmeye hazır bir insanım. Ama şunu söylemek isterim. Ben örgütlerimle gurur duyuyorum. Ben o dönemde aday olmuş bütün arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partili olan, Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyen herkesle gurur duyuyorum. En ufacık bir üzüntüm, sitemim yok. Çünkü hep birlikte elimizden geleni yaptık.